Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anneden babadan yardan ayrı koyarlar. Urfa dağlarında gezer bir ceylan aman aman. Urfa dağlarında gezer bir ceylan aman aman. Yavrusunu kaybetmiş ağlıyor yaman. Yavrusunu kaybetmiş ağlıyor yaman. Yaremin derdine bulunmaz derman aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anneden babadan yardan ayrı koyarlar. Dostlarım, eve gittim. Şey almaya gittim, bana sorarsan kibrit, ablam yakmış bile ateşi. Ablama da su aldım. Hı-hı. Bunu gelgen türkü eda ettik. O kadar güzel köy, o kadar güzel hayat, o kadar güzel ki ya Rabbim Allah'ım. Bize güzel güzel yaşamaları nasip eyle. Allah'ım bu kadar mutluluk, bu kadar olur mu Allah'ım? Ne geldi aklıma biliyor musunuz? Bir şiirde var diye, ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o pak alnın değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi Bedrin arslanları ancak. Bu kadar şanlıydı bu toprakları bize bırakan, eden atalarımıza, şehitlerimize, Mustafa Kemal Atatürk'ümüze ve silah arkadaşlarına hepsine saygı ve minnetler sunuyoruz. Bütün eba ecdadımıza, daha Osmanlı İmparatorluğu kurulduğu günden daha bugüne kadar bütün şehitlerimize, gazilerimize, büyüklerimize, değerlerimize gani gani rahmetler dilerim ablam. Namazını eda ediyor. Ablacığım asuyun.
Allah da kabul etsin. Dökülmesin. <clears throat> Ben eve gittim. Kabak yemeğe koymuştum. Eve gittim. Kabak yemeğe koymuştum sobanın üstüne. Azıcık hafif yan, ya, yakmıştım altını yanar haline diye gittim onu bakmaya. İşte geldim öyle. Devam edeceğiz.
Ablalar yak.
Ben de kibrit şey almaya gittim. Gazete almaya gittim. Zannederim gazete yok sende.
Dedim ya sana sepeti.
He? Anlamadım. Portakal. Bir tane. Hı?
Sonra dur. Kılayım pidireyim daha koyma.
Hı, tamam. Bitir. Çok uzun videolar çekiyorum ama inşallah izlersiniz. Sevgili ve kıymetli dostlarım. Takipçilerim, gözlerinizden öperim küçüklerin. Büyüklerin ellerinden.
Dağların karınısın, çiçeğin balınısın, öyle özledim seni. Beni yayınısın.
Ha oraya ben şey yaptım onlar.
Ha?
Ha öyle tağını koydum ya, onlar da kül olan yerde güzel oluyor diye. Tağını yak diye.
Ama tavını nasıl yakacağım bunları abla?
Ya pirinç üç yerden takacaksın ona, gidecek. Ya Rabbim yedi ondan sonra Allahu Ekber, Subhanallah, Rabbim bir de var, kesin de derler, de la ilahe illallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, ihdinas sıratal müstakîm, sıratal lezîne aleyhim rabbena zalemna. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ha bunu niye bu kadar güzel yıkadın abi kavanozu Emine?
He?
Abi kavanozu bu kadar güzel niye yıkadın?
Görmedim abla, yıkanmamış mı? Haberim yok. Oy.
Oy oy oy.
El oba desin, ay bey koyun mübarek. Bey sevindirsin babasının elini.
Şimdi nasıl bir pilav yapardık ama şeyimiz vardı, kapattık.
Hı hı.
Pirinç. Pirinç yok.
Abla sen de atsana.
Ne?
Sen de atsana buraya çöp.
Atacak daha onlar çöpü mü? Sen gidiyorsun daldan budaktan.
Olsun abla.
Ay.
Bu çiçeği yolun kenarına çek.
He?
Bu çiçeği yolun kenarına çek.
Kopartma, kopartma, kopartma.
Niye?
Al ondan oraya kaymasın şahitini çıktım hani orayı.
Aha, tamam. Ama kopartmadın mı?
Kopart al ondan bir tane çık.
Kopartma.
Fatih de derdi ki sardalya, ona da çık bir tane.
Hı hı.
O havkurda da var da pası pası bunu kaydı öyle çürüdü kayboldu.
Derken çiçeği götür.
Kötü.
Bahçe temizle, çöpleri yak, kazı, dik.
He?
Hepsi bizim işimiz. Hepsini severek ve aşkla yapıyoruz. Ne ekersek onu biçiyoruz sevgili dostlar. Ekmezsek hiçbir şey olmaz.
Emine baktım akrabamın yere göre bir milyonu veriyorum onu dedi.
Emine mi?
He, abla da yani aşağısına dedi kandil dikecek, kandil yapacağım dedi. Yani basit bir şey. Tutuyordum şeye dedi, al bana plazı, üstten örüyordum. Sonra hakim dedi, gittim kursa dedi. Plazı kursuna bir de tazeliğe imkan değil mi diye.
Hı hı.
Yine bunun ne bir milyonun bir şey değil bu dedi. Yani dünya uğraşsa da bir milyon. Kız aldı geldi bana gümüş dedi.
Hı.
Başladım onu dedi.
E ne oldu? Oturduğu yerde örsün.
Ya tabi akşama kadar oturuyor.
Hı hı.
Adam gitti aldı oradan şey, o, oğlundan balık geldi, balık yaptı yedi. Kendisi.
Öyle, çok güzel.
Ne güzel.
Bu karının ağzına hiç bakmadım. Baksaydım benim dünyam olurdu.
He.
Köşeyi dönerdim.
Evet.
O da bir şey öyle de dedim ne kadar ver?
Şimdi geldi aklına.
Beş bin lira veriyoruz dedi kira.
Hı hı.
Dedim ev dedi orada var bilmem ne yapıyormuştu dedi.
Yıktılar onu ama çok az para verdiler ev sahiplerine.
He öyle dedi. Dedim Emine ne olacak? Esen pilav vardı. Bir karıyla bir koca yerler yani poğaça. İkinizin maaş dedim ardar bile. Bunun maaşı yok ki dedi. Erdal Hoca.
Yok yok.
He. Yoksa yok olsun dedim. Sağlık olsun.
Köyde ev yapay ya.
Dedi ki şey
Köy, köyde yaşam, bir emekli maaşla ancak köyde yaşanılır.
yaşanmaz bile.
Yaşanmaz bile. on iki buçuk milyardan ne alacağız?
Yaşanmaz bile Emine.
O zaman beş milyar.
He, şey.
Zeytinyağından abi abi bahçedeki o bördü böceği şey otları yer.
He he. Dedi ki e ben bunun ağzına baktım baksam. Döndürdüm köşeyi bakmadım bakmadım.
<laughs> Ha.
Olsun sağ ol ya, yeter sağlığın yeter.
<laughs>